Herkese salam, 33 yaşım var. <laughs> Arkadaşlar herkese yeni bir videodan daha selamlar. Bugün hayatta kalma bilekliğini test edeceğiz. Evet, 100 TL'ye aldım. Bence fiyat performans, ama performansını şimdi birazdan göreceğiz. Görünüş olarak fiyat performans gibi duruyor. Özelliklerinden bahsedeceğim. Gerçekten hani bir ıssız bir yerde hayatta kalmaya çalışsak iş görecek mi? Sonuçta bileğimizde olan bir şey. Taşımamız gerekmeyecek. Denize düşsek kolumuzda, işte herhangi bir yere tırmansak kolumuzda. Yani hiçbir şekilde bir taşımak için çaba sarf etmeyeceğiz. Onun için mantıklı geldi. Ben de internet üzerinden siparişini verdim. Çeşit çeşit modelleri var. İşte hiçbir şekilde reklamını yapmıyorum bu arada. Öyle bir konuştum ki. Belki ülkemizde böyle deprem muhabbeti falan var ya, onda da çok iyi iş görebilir. Çünkü gördüğünüz üzere şurada. Hatta nasıl göreceksiniz bakın şimdi. Düdüğü var. Acil yardım düdüğü var ve SOS lambası var. Benimkinde şu anda pil yok. Pili çok kolay bir şekilde şuradan normal bu gördüğünüz beyaz kısmı bir bıçak yardımıyla falan, tırnakla olmaz da böyle kaldırmanız lazım. Pıt diye şöyle yaptığınız zaman hani şey açarsınız ya, soda şişesi falan. O hesap, oradan pilini değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim şimdilik, kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi bu bilekliğin tek tek tüm özelliklerini denemeye çalışacağım. Çalışacağım çünkü çok minik böyle bıçakları falan doğal olarak bayağı minyatür hale getirmişler. Biraz zor olacak ama hepsini test edeceğiz. Bakalım almaya değer mi? Her türlü hani böyle bıçakları falan işe yaramasa bile bence alınabilir. Hem değişik böyle bileklik tarzı olmuş olur. Hani ya farklı farklı bileklik takmayı sevenler için ayrı bir değişiklik olur, ne bileyim yani. Yani yine çeşit çeşit insanların ihtiyacı olur bunu almak için. Çünkü dediğimiz gibi birden fazla özelliği var. Hangisini seç beğen al. Şimdi arkadaşlar bu bileklik şuradan kemer yardımıyla açılıyor. Kemer hesabı açılıyor şu şekilde basınca. Ama ben buradan <laughs> bayağı bir zorladım. Bunu çıkarmıştım da Allah'tan tekrar takabildim. Burası çok önemli değil. Hani iyice göstermeme de gerek yok ama yine bakın şu şekilde. Buradan gevşetip şey yapıyorsunuz. Sıkılaştırıyorsunuz bileğinize göre. Bakın şu şekilde sıkılaştırdım. Bunu bir kere sıkılaştırınca en sevdiğim yanlarından biri de bu. Böyle kolaylık tanıyan ürünleri gerçekten çok seviyorum. Sadece bunun için konuşmuyorum. Bakın sadece bir kere sıkılaştırdıktan sonra şu şekilde takması kalıyor. Herhalde çok sıkılaştırdım ama bakalım bir. Bir de ters takmayı deniyormuşum yanlışlıkla. Evet, zamanla alışırım herhalde. Biraz zorlandım. Şu şekilde buradan sıkılaştırdım. Ha, pusulanın sesiymiş. Korktum, içinden bir ses geldi. Dedim ne alaka? Bir şey falan mı yanıyor? Çok garip bir ses geldi. Şu şekilde açalım kemerini. Size göstereyim. Pusulasını test etmeye denedim ama telefonda uygulama var bende. Pusula uygulamasını indirdim. Onunla denemeye çalıştım ama kimi zaman doğru gösteriyor gibi, kimi zaman yanlış gösteriyor. Ama bu eminim ki doğruyu gösteriyordur. Çünkü şu şekilde ya zaten içinde manyetizma var. Yalan söyleyecek değil. Olsa olsa telefondaki <laughs> yanlış gösterir. Bu daha doğru gösterir. Telefondaki sonuçta yazılım. Neyse arkadaşlar, pusula kullanmayı ben bilmiyorum. Pusula kullanmanın da eminim bir eğitimi vardır. Bence doğruyu gösteriyordur sonuç olarak. Göstermiyorsa da telefondaki <laughs> yanlıştır. Neyse fazla uzatmayalım. Şimdi kemerinden ayırdık mı bunu? Bakın ikisi bir işe yaramıyor. Şu ortadaki arkadaşlar ne deniyor buna? Çakmak taşı var ya böyle, bu ateşleyici arkadaşlar. Buna sürttüğünüz zaman böyle kıvılcım atıyor yani. Hatta böyle kazımaya çalışırsanız böyle siyah bir şeyler, barut gibi bir şeyler saçıyor, yayıyor artık ne derseniz diyecektim. Neyse burada alevleyicisi var, onu gösterdim. Çok güzel yer. Ya o kadar mantıklı yerlere konumlandırılmış ki her şeyi ve o kadar İş görüyor ki bence ürünü reklamını yapsam bu kadar överdim sanki ama gerçekten çok hoşuma gitti. Hiç sırıtmıyor, onu demeye çalışıyorum. Hiç ayrı bir efor sarf etmenize gerek yok. Mesela içini açtınız, bu böyle kapalıydı ya. İçini açtınız, hop sizi burada bir tane bıçak karşıladı. Bunu çıkarıyorsunuz böyle. Tutma yeri var da ben yanlış çıkarıp taktığımda yanlış takmışım. Bir ara ilk geldi ya eve, hani bir kontrol ettim, bir eksiği gediği var mı veya anlatılan gibi mi, videosunu çekeceğim sonuçta. <laughs> Neyse anladınız siz. Bir kontrol ettim kısaca. Kalite kontrol. Arkadaşlar şu içinde üst kısmındaydı. Bunu çıkarıyorsunuz. Böyle gördüğünüz kısmı en üst kısmı şu anda videoda görünen bıçak kısmı 7-8 farklı işlevi varmış bunun kutusunda yazıyordu. Tabii eminim ki bunu hayatta kaldığınız zaman da böyle çok ilerleyen dönemlerde keşfedersiniz. Ha bu işe mi yarıyormuş diye. Yani çok kullanılacak şeyler değil. Bir tek bıçağını kullanırsınız. O da jilet gibi. Jilet hesabı düşünebilirsiniz bunu. Bakın şu şekilde şöyle göstereyim. Sim kart pinine benziyor. Zaten sim kart pini de var. Daha doğrusu bu sim kart yuvası olurdu ancak olsa. Sim kart pini varmış arkadaşlar bunda. Çok şaşırdım. Ya dedim bu ne alaka? Bu kıvılcım mı çıkarıyor acaba? O şeyden mi dedim? Bıçaktan mı dedim? Yok değilmiş arkadaşlar. Şurada hemen düdüğün yan kısmında bakın şu düdük. Bayağı kuvvetli bu arada. İlk denediğimde yapamamıştım. Ya yeni diye mi olmadı ya da benim alışma sürecimden dolayı mı bilmiyorum. Şimdi çok fena gitgide güçleniyor. Arkadaşlar bakın şurada da pin var. Sim kart pini diye geçiyor. Bunun tek işlevi bu yani. Başka bir şey aramayın bunda. Ben aradım çünkü Allah Allah ne alaka dedim sim kart pini adaya düştüğümüzde vesaire. Sim kart pini önemli. Bir telefon elimize geçerse falan adada yamyamların ele geçirdiği adamlardan birinin telefonundan sim kartını çıkarırız artık, bilmiyorum ne yaparız. Burada bir tabii çok ufak olduğu için arkadaşlar tek tek hepsini gösteremem. Uygulamalı ben yapayım, siz izlersiniz. Son kez şunu da göstereyim artık görüldüğü kadar. Burada da alev başlatıcı var büyük ihtimal. Bunun olmazsa bıçakla deneriz. Yani bıçak şu üstte çekip çıkarıyorsunuz. Bu da sabit bir şey. Bakın bıçak diğer yüzünde, pusulanın hemen önünde. Burada da kapağı olan, bakın şöyle minik bir kapağı var. Şöyle göstereyim. Kapağı olan bir ateş başlatıcı var arkadaşlar. Yani özellikleri bu kadar. Bir de en büyük özelliği, en basit özelliği de arkadaşlar şu iplerin çıkıyor olması. Bu ipler çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şu an çıkartmayacağım tabii ki de ama bunu bir şekilde çıkarmanın yolunu bulursanız onu uygulamalı gösterebilirim. Bir tek gösterirsem de ip mahvolur. Bozulur yani, tekrar bağlayamam şu anda videoda. Siz bunu çıkaracaksınız. Şurada iki ip var. Onun arasından geçirip çıkaracaksınız bunu. Ondan sonra bu ipi böyle gördüğünüz gibi örgülü ipi bozarak, yapısını bozarak işte atıyorum bir barınak inşa ederken vesaire bağlamak için kullanabilirsiniz. İpi de çok sağlam gerçekten. En kalitesi burada ipi gerçekten. Siz de o sırada videoya geçmeden like atıp hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, siz şimdi uzaktan beni görüyorsunuz ve karanlık görüyorsunuz. Bir saniye aydınlansın bir. Evet, şuraya burada gördüğünüz gibi şu ağaç vardı. Çalılık vardı daha doğrusu. Burada da devasa bir ağaç var ve bu ortam şu anda çember biçiminde kapalı bir alan oluşmuş ormanda arkadaşlar. Şöyle yakınlaşayım. Evet, bu alanda kapalı bir alan oluşmuş doğada arkadaşlar ve gerçekten on numara. Burada mangal da yapılır, her şey yapılır ama aslında mangalı çok da sevmiyorum ya. Doğada ateş yakmama taraftarıyım. Böyle doğada değil, çok özür dilerim, lafımı geri alıyorum. Ormanın sığ olduğu yerde. Ben ufak bir kıvılcım zaten test edeceğim. Hemen alev çıkar çıkmaz söndüreceğim. Üzerine su Döküp öyle ateşi söndürdüğümden emin olup gideceğim. Konu nerelere geldi bir saniye. Derdimiz şuydu. Bu çalılığı görüyorsunuz. Şurada ağacı görüyorsunuz. Arka tarafını kapattım. Daha doğrusu kapatıyorum. Ön tarafı açık kalacak. Zaten burası rüzgar almıyor. İyice hani arka tarafımı hayvanlardan koruduğuma emin olacağım. Sonuçta bir barınak inşa ediyorum. Ateşim burada olacak. Orada barınağım olacak işte arkadaşlar. Orayı daha fazla sığ yapmaya çalışacağım. Sık yapmaya çalışacağım. Artık ikisini de kullanıyorum. İkisi de uyduğu için ikisini de kullanmaya çalışıyorum. Şu an hala gördüğünüz gibi arka tarafı saydam bir şekilde görünüyor o çemberde. Orayı iyice bir kapatalım. Videoyu çekmemiştim kapatırken. Çekmediğimi fark edince o yüzden açayım dedim yarısında. Şimdi kapatırken beni izleyin arkadaşlar. Çevreden çalılık topluyorum. Evet, arkası iyice gerçekten ormanın bir parçasıymış gibi oldu. Üstüne şurayı da şuraya kadar kapalı olsa yeterli. Yırtıcı hayvan gelse maksat ona engel olsun. Hani açıkçası doğada hayatta da kalmaya çalışsam bu şekilde yaparım. Ne kadar küçük, ne kadar güvensiz bir alan gibi dursa da arkadaşlar en azından arkam güvende olsun. Yani insan doğası gereği arkadaşlar arkasını sağlam almak ister. Çünkü biz 360 derece kafamızı çeviremiyoruz veya arkamızda gözümüz yok veya hislerimiz o kadar hayvanlar kadar kuvvetli değil. Onun için en azından bir hayvan sonuçta orayı ayı ancak ayı olduğu için yıkmaya çalışır. Öbür hayvanlar dolanır etrafında. Bu şekilde bizim görüş alanımız bu kısım sonuçta. Arkamız güvende olsun. Olabildiğince. Hani olmasa bile elimizden bu geliyor. Anladınız mı? Daha ne yapalım? Oraya tuğla mı örelim? <laughs> Yani bu şekilde arkadaşlar. Çok da doğadayız işte. Zaten doğada ne kadar güvende olabiliriz? Onun için. Şimdi size gösterme vakti. Evet arkadaşlar. Yerimizi önce bir dışarıdan göstereyim. Bu şekilde girişi var. Aşağı doğru giden bir yolu mevcut. Şuradan, şuradan şöyle kıvrımlı. Yani tek tehlike alanımız burası arkadaşlar. Şuradan da bir giden yol var. Şuradan bir giden yol var. Ama bizim görüş alanımız gördüğünüz gibi. Bizim için şu arka iki yer önemliydi. Orası da bu şekilde kapalı. Gördüğünüz gibi şurası bizim barınağımız. <laughs> Gerçekten bu arada belli oluyor bayağı barınak olduğu. Çanta da orada zaten. Böyle doğal bir alan oluşmuş. Şu ağaç sağlam olsa arkadaşlar isterdim şöyle bir ekipman toplayıp buraya ağaç ev yapmak ama eminim ki yapamadan sakatlanırım, Allah korusun. Şöyle bir aydınlatayım hatta. Bakın şuraya bir ağaç ev yapılabilir şöyle üçgen şeklinde veya ilerisine, o neydi? Arkadaşlar bu arada ben böyle küçük hayvan görünce tepki vermiyorum. Yanlış anlaşılmasın, baya baya böyle haşırt diye bir ses geldiği zaman irkiliyorum doğal olarak. Büyük bir hayvan olduğu için. Küçük hayvan sıkıntı değil de. O şekilde. Zaten bu arada çatımız baya sağlam değil mi arkadaşlar? Ben ilk defa böyle bir alan görüyorum ya. O kadar doğada hayatta kalma videosu, filmi her neyse izledim ama hiçbirinde bu kadar güzel bir sağlam çatısı olanı görmedim. Bakın bir ton kuş yuvası var veya işte oraya saman gibi birikmişler. İnanılmaz yağmur önleyici ya. Burada hiçbir sıkıntı olmaz ve etrafı da kapalı yani. Buraya bir hani gerçekten böyle bir televizyon programı olsa işte bir şey olsa burada hani onlar uzun süreler geçiriyorlar ya belirleyip. Hayatta kalma serisi çıkarıyorlar ya, yemin ederim size buraya bir duvar örerim şuraya, böyle yaşam alanı yaparım buraya. <laughs> Şuraya da bitkilerimi ekerim. Bu arada bakın size ne göstereceğim. Bak en son şuranın içini gösterecektim. Hala gösteremedim. Evet, klasik bir YouTuber örneği. <laughs> Yok yok arkadaşlar gerçekten. Burada da çok güzel bir alan var. Bakın girişi böyle. Gerçekten bakın şimdi.
Ne kadar düz ova bir alan. Yani kamerada belli olmuyor da. Tabii kamerada belli olmuyor. İnsan gözü şu şekilde, bakın arkadaşlar, ben bu şekilde görüyorum. Gerçekten bayağı düz bir alan ve hayvan yaşıyordur diye devam etmiyorum oraya. Hayvan yaşayabilir, sonuçta çok korunaklı bir alan. Burası da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bizim yuva burası. Şöyle bir aydınlatayım. Gördüğünüz üzere bizim yuva burası. Yaşam alanımız burası arkadaşlar. Arkayı tamamıyla kapattım. Burayı bu şekilde kapattım. Burası açıktı bu arada. Buradan çıkış vardı. Bakın burayı kapattım bu şekilde. Zaten belli oluyor. Yapay koyuldu. Bir buna bakın, bu doğal. <laughs> Bu da yapay. Buraya gelip böyle burada durduğunuz zaman yemin ediyorum size esmiyor. Tek bir rüzgar pöfürtüsü bile yok ve o yüzden terledim. Şimdi asıl gelelim bıçağın olayına. Bilekliğin olayına. Bilekliğin olayına şimdi başlayacağız ve kendime o aldığım sürprizi göstereceğim sizlere de. Burada şu şekilde ateş başlatması için yerden saman, ot topladım ve bunlar da devamı için. Amacım büyük bir ateş değil, tekrar ediyorum. O yüzden bu şekilde. Kozalak da var. Şu karton bardağı da buldum, bari yakalım onu. Yerde buldum. Bari yakalım da bir işe yarasın. Başlıyoruz. Bunun bıçağını çıkarıyorum öncelikle. Bıçağını bir çıkaralım. Gel abi bıçak. Sonra hatta kamerayı şöyle yapmalıyım. Kıvılcımı, barutu artık neyse bunun üzerindeki üzerine dökeyim. Oo, gördünüz mü? İnşallah güzel çıkmıştır. Evet arkadaşlar, çakmakla denedim acaba ot mu yanmıyor diye. Yanıyormuş. Ben bir <laughs> saat boşa uğraştım. Neyse bu bölümü <laughs> koymayacağım en azından. Otlar hem boşa gitti hem de bayağı alev aldı. Gerek yok. Yanımda su vardı, söndürdüm. Arkadaşlar şöyle diyeyim sizlere. Kıvılcım gayet yeterli çıkarıyor ama bayağı uğraştırıyor. Ben fazla uğraşmak istemedim. Ya bir de ama öyle bir amacım yok, anladınız mı? Hani yanacak, söndürmesi bir <laughs> dert, yanması bir dert. Burası çok sık olduğu için, orman çok sık olduğu için arkadaşlar. Şimdi üzerine bir tur daha su döküp emin olduktan sonra, ateşin söndüğüne emin olduktan sonra paydos. Ateşin söndüğüne emin olduktan sonra ben de gideceğim arkadaşlar. Bileklik işe yarıyor. Uzun lafın kısası bileklik işe yarıyor arkadaşlar. Hani üzerindeki iple şu şekilde kendinize barınak da inşa edebilirsiniz. Barınağa ben kendi ipimi kullandım birbirine dolamak için, hani daha sık olsun diye, anladınız siz işte. Daha fazla kenetlensin diye. Bilekliği harcamak isterseniz veya acil duruma saklamak isterseniz size kalmış. Harcamak isteyenler bilekliğin ipini kullanabilir arkadaşlar. Bileklik bence gayet işe yarıyor. Sadece ufak tefek daha özelliklerinin olması gerekir diye düşünüyorum. Yani bir bilekliğe en fazla zaten bu kadar şey koyabilirler ama hani bir tık daha büyük olsa, böyle bileği zorlamayacak şekilde biraz daha uzun olsun. Hani bunlar geniş yapmış. Biraz daha uzun olsa, şöyle fazla biraz daha özellik eklense. Çünkü bu bilekliğin çeşit çeşit modelleri var ya, mesela her birinde farklı özellik var. Tüm özelliklerin tek bir bileklikte olduğu bir bileklik çıkarsalar mesela gerçekten hani parasını hak ediyor diyebilirim. Şu anda da hak ediyor. Öyle daha güzel olur. Evet arkadaşlar, bilekliği bu şekilde test etmiş olduk. Gerçekten bence 100 liraya göre fiyatını çok çok hak ediyor. Fiyatını da sürekli söylemek istemiyorum aslında. Bu tarz YouTube'a çekilen videolar yüzünden sonradan fiyatı yükseliyor.
Ama bence fiyatı yükselmeden böyle bir bileklik istiyorsanız alınabilir. Gerçekten en önemli özelliklerinden ikincisi, bakın birincisi ateş, ikincisi de pusula bence yönümüzü kaybetmemek açısından. Mesela bilmediğimiz ıssız bir adada olsak veya bir ormanda kaybolsak yönümüzü bu şekilde işaretleyebiliriz. İşte ben güneydoğudan, işte benim barınak alanım güneydoğudaydı. O tarafa doğru yönelmeliyim gibisinden. Sonuçta doğada yön duygumuzu kaybediyoruz. Evet, benim puanım bilekliğe 10 üzerinden 8 arkadaşlar. Bu kadar küçük boyutuyla daha ne yapabilsin yani. Ateşi de gayet güzel bir şekilde yakıyor. Ben zorlamadım sadece. Bu videoda bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala abone olmayan varsa da aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Daha heyecan verici, eğlenceli videolar sizi bekliyor arkadaşlar. Hepsi yolda, sadece zaman gerekiyor biraz. Hadi bakalım, görüşmek üzere.